Allah bütün afat beliyatı cümle Müslüminden, insanlıktan, vatanımızdan, milletimizden ve sizden uzak etsin. Kur'an deyir, öz yaptığınız çürüklerden gelen musibetler benim boynuma atmayın. Bu sizin kendi işinizdir. Tedbirinizi alın, sonra takdiri Allah'a bırakın. Biri bu. Birisi hissediyorum işte bölgede bulunan halkımız veya işte onlarla beraber derdine ortak olan cümle milletimiz hassastır. Bu hassasiyetin içine fitne sokup Alevi, Sünni, Kürt, Türk falan yok. Türkiye gittiler, Kürt'e gitmediler, Sünni'ye gittiler, Alevi'ye gitmediler. Bu fitnelere asla gelmeyin. Milletimizin her uzvu bizim canımızdır. Hepsinin derdi hepimizin derdidir. Allah başka dert vermesin milletimize. O fitnelere, o oyunlara siz gelmeyin. Hatta yazsanız Allah razı olan bir cümle ona cevap yazın. Görsün ki millet o oyuna gelmez. Bu da bir kardeş tavsiyesi.